Çok yaşa.
Beraber.
Arkadaşlar, giriş yapayım mı?
Yok ya.
Ocağım altı azıcık köreldi. Yakmayınca hemen kuruverdi Ali. Pişme hemen şey yaptı, görüyor musun? Durdu. Bunun altını yakacağım. Ufak ufak ceviz. Arkadaşlar ufak. Yuha. Ne derler? Ufacık ufacık. Güzelce böyle dürüm yapmaya. Hele tam senlik oldu.
Ee, onu da şimdi yağ süreceğim.
Diyorum ki düğün, düğün bulgur yap. Ya düğün yapak. Patlıcanları dün ben patlatacağım. Patlıcanı yemek yapmışım. Bak aha şunun altına ataydım şimdi.
Yedin ama.
Yedim, güzel olmuş da.
Sıcak nasıl gibi.
Lakin patlatmaya patlıcan kalmamış kızım.
Bir daha yaparım. Bir şey olmaz.
Büyüsün diyorsun ha. Büyüversin. Tavuklar ne diyor? Türkü çağırıyor vallahi.
Şu soğanımı da şurada soğusun.
Soğanı kavurduk mu yavrum?
He.
Bitti mi buranın işi?
Bitti soğan, bu soğuyacak.
Soğusun da öyle koy.
Şunları şunları yaparım.
Delinir. Tamam.
Şunları alırım.
Ha, onu yaparız. Yarın da istiyor musun? Sen şimdi katmer istersin, ben seni biliyorum.
Anne hep ya, yufka yaptın. Hani kalmadı orada bir şey.
Eyvallah.
Yeter yeter, var orada habereket çok. Tamam.
Şeylerimiz, malzemelerimiz var. Önce yap istersen, kalınca da yaparsın, devam edersin.
Yok Eylül. Yukarıda merak alayım, dur sen. Ufacık ufacık koy. Altı vallahi söndü Elif. Pişmiyor gari. Tam içli şey oldu ha.
Ha, yanmaya başladı bu arada yalnız.
Ver getir şu peyniri koyayım istersen. Getir.
Peynirli mi vereyim, domatesli mi vereyim?
Yok, Elif'in bir peynirliği ver de domatesli şey yapsın, getir. Ver yavrum getir.
Geliyor.
Getiriyor mu?
Getirdim al.
Ver getir yavrucuğum. İçine de bir damla yağ akıttı ama.
Yok, akıtmadım.
İçine bir damla da yağ koysana.
Yağ mı?
He he, azıcık da yağ koyuver. Getir. Az şöyle yağ gezelet şunu. Koy. Tamam.
Şimdi bu ne oluyor? Ne oluyor?
Bu yumurtalı, peynirli, maydanozlu
Peynirli. İç.
börek yani, işli.
İçli.
İşli bir tarafına şöyle diyeyim de kalın olmasın. Tulum peyniriyle, anladın mı?
Hmm, tulum peynirli arkadaşlar.
Tamam. Aha, tulum peynirli. Elif geçen bu oo, buna bayıldı. Yalancı aynı şey gibi oluyor şimdi. Su böreği değil de. Sen de mi ottun oraya?
Ne yapayım ya?
Kim yağlayacak değil mi kızım?
Herhalde
He, şimdi diyecek yağla. Ben de oturayım bari.
şunu diz de yavrum bari.
Bir tanesini altına koy.
Boş oturma bari.
Yufkanın bir tanesini tepsinin içine koy. Ha kızım?
Altını yağlayayım bunun ama önce.
Yo
Yok ya.
Yumuşak.
yo ya, yağlama yavrum yağlama. Ya şey yap.
Yağımız da kalmamış.
Hep yağa kaçıyor.
Şu yufkaları katla dedi anne.
Azıcık
Onlar sert katlayabileceğim mi?
üst üste.
Te düzenle dedi.
Ee, üst üste yok yok hatta demedim.
Şöyle Hemen.
Tamam.
He, üst üste katla yavrum.
Onları da senin yanı biraz çek ki e, yuh, hani uğra olmasın derler.
Şöyle.
Un olmasın ha.
Ha, ne güzel oldu bak. Gördün mü yavrum?
Nazar etme kendine.
Yok, nazar etmiyorum.
Ya şimdi delersin ya bir şey. Ondan sonra sen şey diyorsun. Acele diyorsun.
Heyecan yapıyor.
He.
Hiç böyle sabırsızım, sabırsız.
Annenin heyecanı hiç bitmez.
Kafayı unlamış, burnunu unlamış.
Ne zaman? Gerçek mi?
Yine demin daha çoktu.
Demek ki elime yüzüme de çalmışım. Demek ki ekmek ettiğim şeyden belli olsun demişim herhalde.
Hmm.
Un, undan belli mi olsun dedim ki. Elif nasıl ettim ki?
Biraz öyle etmişim. Ay.
Ne oldu?
Ayağım üşüdü.
Niye?
Oturdum ya.
Önde arkadaşlar gerçekten içinde peynirler taburdan korkuyor. Vallahi çayımız kaynadı değil mi yavrum?
He.
İştahımızı açtı. Şuraya da kızım. Yanıma hiç uğraştırma. Bir yandan pişsin, bir yandan yesin. Sen ben öyle seviyorum. Bana babana şuraya koyak. Çayını verek pişince. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Sen gene yiyemiyorsun. İstiyorsun yanına. Pişireceğim diye uğraşıyorsun.
Yanıma yo yo ben hem pişiririm hem yerim. Sen ne yapacaksın? Bir yandan pişsin, bir yandan yesin. Arkasını gözlersek olmaz. Bu, bu işte böyledir yavrum. O zaman tatlı oluyor o şekil. Rezil ye, yediğin zaman. Ama böyle oturup da bağdaş.
Sen böyle ne örüyorsun? Yufka gibi açıyorsun şeyleri.
He? Peynirleri mi?
He.
Böyle öyle yapıyorum. Böyle öyle olsun canım. Gördün mü?
Oo arkadaşlar.
Nar. Yeter olsun canım. Yumurta hem akmasın dedim içinden. Güzel olur. Elim ayağıma yapışmasın dedim. İyi etmedim mi?
İyi yaptım.
İncece açıyorum aha böyle. Çalıştım ha daha inceye. Elif içinde kaşar var gibi kabardı bu. Kaşar katmadın ha içine.
Sen mayalıya şey kattıysan ondan olur.
Mayalı kova değil bu. Sede şey kızım.
Maya.
Hmm, un, su, tuz hep mayalı değil.
Un, su, tuz mu?
Sen mayalı mı sandın?
O kabardı ondan dedim.
Yok yok maya katmadım hiç. Sede akşam hamuru yoğurdum. Sabah elimin altındaydım hemen hazırca un su.
Kabar desen kabarmaz.
Değil mi?
He, benimki öyle oluyor ya bazen.
Ne? Ne gibi anlamadım.
Anne alttan yumurta des şey yaktı ha.
Akmaz kızım. Ne güzel oldu bak. Aha şimdi onu yağlayacağım.
O katmer de öyle oluyor ya şey yaparken ondan.
Onu. Sen herhalde katmer canın katmer dediğine göre Ali bunun katmerecik can istediği gibi bana seslenmiyor de yemiyor da katmer et değil.
He. He. Yemiyorum valla.
<laughs> Diyemiyorum diye Ali. Duydun mu? Maşallah maşallah.
Yaktı.
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Heyecan yaptı, heyecan
E, burayı unutturdunuz.
Ay.
yaptı.
Unutturdunuz işte bana ya. Unutturdunuz.
Neyse bir şey olmaz.
Beni lafa taktınız taktınız, burada konuşturdunuz.
Kendi kendine ne?
Orada şey mi yaktıydınız az kaldı.
Yine yanacak bak, dikkat et.
Yanmaz, dur bir. Dur dur dur. Şimdi bunu
Nasıl da heyecanlandı, çeviremiyor da.
çevirin.
Pişti bence anne altı.
Pişti pişti o.
Nar gibi oldu, iyi oldu. El.
Biraz ecicik yandı değil mi?
O kadar olur ya.
O kadar olsun ya. Şeyde ne derler getiremedim Ali. Dilimin ucunda da bir şeyler vardı.
Hı.
Dilim tam ucunda beceremedim. Bir kelime getireceğim de onu da hak edemedim kızım.
Neymiş o?
Hmm. Vallahi.
Acemi işi oldu etçik. İlk açılışı yaptı annem.
Bir.
Değil mi?
Evet, alışır el biraz daha.
Öyle kolay mı hem pişir hem et. Kızım sacın başında.
Zor tabii, bir taraftan ediyor, bir taraftan ne şey yapıyor.
He.
Bir de sıcak olunca insan daha çok telaş yapıyor.
Yani hem pişir hem et. Burada ben onunla niye uğraşıyorum ki? Boştan boşa şöyle diyeyim gitsin eve. Kendimi yoruyorum ancak.
Ocaktakini gene unutma anne, taştakini.
Sen arada işte bana hatırlat kızım. Tamam mı? Arada hatırlayayım ki yanmasın yavrum. Şimdi ara. Hemen birden de şey yapıvereyim biliyor musun? Yanıveriyor yavrum.
Sen hiç şöyle diyeceydin. Şöyle de bir ocakçı baş koyacaktın.
Ya şey, tandır yanlış yerden çıkarmışlar kızım. O tandır aslında şu tam annenin oturduğu köşeden yap.
Şu köşe, şu köşe şuraya.
Köşe. Biri şuraya oturacak, biri şuraya.
He.
Olmaz sonra.
He.
Yeniden aslında şey neydi onun adı?
Yapabilirim aslında.
Vadilen de olur Ali. Hiç şey olmaz. Ne olur mu ki? Böyle.
Olur diye olmaz.
Bacayı dediğin gibi.
Anne çevir istersen. Yakmayak da.
Aynen öyle hemen odun ya kızım.
Altı biraz herhalde şeyli yanıyor.
Elif bak elim ayağımı dolaştırdın Elif.
Ben ne yaptım? Çevir dedi.
Şimdi şuna.
Yapamayınca da bize atıyor suçu baba.
Değil mi?
He.
Yapar oncacık işler.
Kafayı da sallıyor, evet diyor, aynen öyle diyor.
Baksana. Yanıyor.
Çok yanıyor, çok. Altı, altını dağıtacaksın.
Altı çok yandı.
Toplu bir, bir yerde yanmasın Hatice Hanım.
Altın mı?
He, altı hep bir yerde yandı mı da oluyor. Altı e, geniş alana dağıtırsan
Öbürü şimdi pişmiştir bence.
Vallahi sana vermeyi istemedim. Elif gel git değil sana orada koyduracağım da boş oturtmayacağım da.
Anne şunu çevir bence yanmadan.
Çünkü aha. İyi iyi tamam işte. Elim ayağımı dolaştırma yavrum bir durum da bir dur.
Dolaştırmıyorum. Sadece ben çevir diyorum sen.
Çevir dedim tamam hatırlat hatta da demin ki gibi unutturma ha. Azıcık şey oldu ya kara göz oldu bir şey olmaz bunda. Az bir şey.
anneye bak. Çözümü karagöz.
Karagöz. <laughs> O da iyiymiş.
Öyle daha şey oldu.
Anne ocaktaki yanıyor anne.
Nerede ki?
Yanmıyor ya. Anneni niye kandırıyor?
Yok kızım yok yanmadı kız. Nar gibi kızardı kızım kız. Gördün mü yavrum?
Yanmamış yine. Yavrum.
İyi yanmadıysa.
Şuraya çok yanıyor. İşte bu yüzden odunu sevmiyorum biliyor musun? Yer geniş olacak. O şeylerin dallava yani.
Hı.
Ee, şeylerin ecicik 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 bu yönden işte atacağım bunun altına. Odun ondan kara gözü değil. Ya mesela şu domatesde neyin var ya.
O pişti anne, altı pişmiş anne.
Bak şimdi içine düşürecek bak.
Düşürmez düşürmez, o kadar değil.
Ali bir dur lan. Gördün mü? Nar gibi oldu bak. Düşmez. Sen yalnız şey yaptığın zaman düşer.
Ne yaptınız?
O da heyecan yaptırdığın zaman.
Heyecan yaptırma bana.
Elime nereye ne koyduğumu da bulamıyorum ha. Şuraya yapışmasın diye selpak koydum ya. Elif dağıt da hamur olmasın ya.
Efendim? Dağıtacağım zaten şimdi, yağlıyorum ya.
Bir tane daha olur, ondan sonra domatesli kattın mı içine?
He he, kattım domatesli de.
Heh, tamam. En yan.
Şey de çok güzel oluyor. Patlıcanlı, ondan sonra patatesli.
Hepsi de güzel olur kızım.
Ellerine sağlık. Pek güzel oluyor. Ha.
Afiyet olsun. Baş şeker.
Annem canı isteyince güzel yapıyor.
Epeydir hayalini kurup döküyor da.
Anne o pişmiş, onu ver. Tamam.
Al yavrum.
Hayalini kuruyor baba. Canı böyle istiyor. İsteyince güzel yapıyor.
Aynen erinmez de yani. O gün öyle oturur yapar yani.
He.
Ne yapacağım ya? Yapacağız tabii ki ne yapmayınca elinenin bizde değiller yani şanamanda elinenin oğlu kız olmuş mu?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hatice Hanım'ın işleri devam ediyor henüz.
Hatice'nin biter vallahi seversen.